Merhaba arkadaşlar.
Merhaba hocam.
Bugünkü konumuz mantık ve dil arkadaşlar. Üçüncü ünitemiz mantık ve dil konusu. Mantık ve dil ile ilgili klasik mantıktan sonra arkadaşlar dil konusu geliyor. Şimdi mantık ve dil ikisi birbirinden e, ayırt edilmek istenir her zaman. Akıl yürütme şeklinde e, dil ile bağlantısı vardır klasik mantığın. Ama mantığın daha çok şekil ile ilgili olduğu üzerinde hep durduk sevgili arkadaşlar. Ama tabii ki dili ayırt edebilmemize imkan yok arkadaşlar. O yüzden e, son yıllarda e, mantıkta e, dilin de e, mantık konuları içerisinde yer almasına gerek görülmüştür diyoruz arkadaşlar. Ve bu şekilde e, dil ile mantık arasında da bir bağlantı kurulmuştur. Şimdi dilin hangi görevleri var? Öncelikle onu ifade edelim. Dilin arkadaşlar farklı dillerde de olsa, yani çok değişik, işte İngilizce'de, Fransızca'da, Türkçe'de her dilde farklı kavramlar da kullanılsa arkadaşlar, bu kavramların temel belirli özellikleri vardır, görevleri vardır. Birincisi bildirme görevi, diğeri belirtme görevi, yaptırma görevi, törensel görevi ve eylemsel görevi arkadaşlar. İnsanları eylemlere yönlendirme görevi arkadaşlar. Şimdi bildirme görevinde ne var e, Halil? Ankara Türkiye'nin başkentidir dediğimiz zaman bir bilgi veriyoruz.
Evet.
Bir bilgi sunuyoruz insanlara. Yani yeni, daha önce olmayan yeni bir durumu ifade ediyoruz sevgili arkadaşlar. Dersler, sizin öğrendiğiniz bütün dersler aslında sizin için bir bildirme görevini ifade eden kavramlardır. Bütün öğrendiklerimiz, televizyonda seyrettiğimiz haberler, yani verilen her türlü bilgi bize var olan bir bilgiyi ifade ederler diyoruz. İkincisi ise belirtme görevidir arkadaşlar. Belirtme görevinde duyguların ifade edilme şekli vardır. Yani kendimizi ifade ediyoruz. Burada içimizde yaşadığımız bir e, durumu ifade ediyoruz. Sevinç duygularımızı e, veya şaşkınlığımızı o simgesel şekillerle telefonlardaki ifadelerimizde hep aslında belirtme, e, smile işareti, gülme işareti, onların hepsi bizim kendimize ait olan duyguları, düşünceleri ifade etmeyi e, amaç edinirler arkadaşlar. Tamamen içsel belirtmelerdir bunlar. İçsel ve kişisel belirtmelerdir arkadaşlar. Şimdi gelelim yaptırma görevine. Yaptırma görevinde bir e, emir tonu vardır ve insanlar eyleme yöneltilir. Yani belirli bir işi yapması için belirli bir e, emir tonları vardır. Örneğin sıraya geç, işte e, paltonu giy, dışarı çık gibi ifadelerde mutlaka bir e, zorlama eylemi vardır. Yani kişiyi, bireyi komut verilir arkadaşlar burada.
Mesela bilgisayara komut verir gibi insanlara da belirli e, şekillerde komutlar verilebilir. Törensel görevleri e, dilin arkadaşlar. Burada da bütün e, diller için ifade edilen bir kavramdır. İşte günaydın, iyi günler, merhaba, e, nasılsınız gibi, yani genel ifadelerdir bunlar arkadaşlar ve insanlarla ilişkilerimizi belirleyen kurallardır. Organize etmeyi amaç edinir. Yani yüzeysel e, kavramları ifade ediyoruz törensel kavramlarda da arkadaşlar. Eylemsel kavramlar ise kendi e, eyleme geçmeyi ifade eder. Yani direkt doğrudan doğruya yapılan bir eylem. Ne yapıyorsun sorusuna verilen cevaptır aslında. Belirli bir eylem şeklindeki durumu ifade eder. Örneğin koşmak gibi burada e, fiili kullanmış oluyoruz. Yani belirli eylemleri ifade ediyoruz. Kendi e, konuşuyoruz, koşuyoruz, otobüse biniyorum, işte e, çarşıya gidiyorum gibi. Yani belirli bir eylem halindeki davranışlarımızı ifade ediyoruz. Şimdi bunlarla ilgili çeşitli sorular çıkabilir arkadaşlar. Bu sorularda çeşitli önermeler size verilir. Bu önermelerin dilin bu görevlerinden hangisine uygun olduğu sorulur. Onlar içerisinde buna göre bildirme, belirtme, yaptırma, törensel ve eylemsel olup olmadığını sizlerin ayırt etmeniz beklenir arkadaşlar. Bu şekilde e, kavrarsak ve bununla ilgili soruları da çözersek daha net ifade edebiliriz. Bildirmede tekrar ediyorum bilgi veriyoruz. Belirtmede kendi içsel durumlarımızı ifade ediyoruz. Yaptırmada emir veriyoruz. Törenselde günlük hayatımızı organize ediyoruz. Eylemde de tamamen bireysel eylemleri, bireysel veya grup eylemlerini ifade etmiş oluyoruz. Davranışlarımızı ifade ediyoruz diyoruz ve bu dersimizi burada bitiriyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın hocam.
Hoşça kalın.